Merhaba değerli Survivor severler. yirmi yedi Şubat Survivor All Star'da haftanın ikinci dokunulmazlık oyunu oynandı. İkinci dokunulmazlık oyununu gönüllüler takımı kazandı. yirmi yedi Şubat dokunulmazlık oyununu kaybeden ünlüler takımı ikinci eleme adayını belirleyebilmek için ada konseyinde toplandı. Dokunulmazlık oyunundaki gergin anlar ile ilgili Acun Ilıcalı, Nagihan ile Sercan'a söz verip görüşlerini aldı. Daha sonra ünlüler takımı ikinci eleme adayını belirleyebilmek için oylama yaptı. Sema ve Adem haftanın performans birincileri oldu ve oylamada isimleri yazılamadı. Oylama sonucunda ismi en fazla yazılan ve ikinci eleme adayı olan yarışmacı Aşkım oldu. Aşkım konsey sonunda sürgün adasına gönderildi. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.